Minişler Rüya Part 1 ses gelirse çok özür dilerim. Aa! Ben senin teyzen değilim. Teyzem. Ben senin teyzen değilim dedim. Bak arkadaşlar. Güzel bir kız bulmuşsun yiyecek için. <laughs> Yiyecek misiniz beni? Hayır. Aa dayı. Yemeyeceğim değil mi beni? Yemeyeceğim. Yemeyeceğiz. Ama ben senin dayın değilim. Merhaba. Aa. Aa. Öğretmenim. Ben senin öğretmenin değilim. Basbayağı öğretmenimsin. Acaba buraya kim gelecek? Merhaba kanka. Ah, birisi sonunda kankamın kim olduğunu anlayabildi. 1, 2, 3. Ne oluyor ya? Aa, imdat.